Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Göster'de hepimizin yepyeni böyle karşınızdayım. Bugün saatte dünyadaki en güzel pogo maplerini oynayacağız. Bu arada az önce aynada bakarken yeni bir tip keşfettim. Çok komik değil mi lan? <laughs> Şöyle yapınca tipim çok komik oluyor. Aynada kendime bakıp bakıp şöyle yapıyorum. <laughs> Eren delirmiş mi bu? Bu ne olmuş bu ya? Bugün dünyanın en güzel pogo maplerini oynayacağız. Hala abone olmadıysanız benim şekilde abone olabilirsiniz ve biliyorsunuz arkadaşlar bu video on bin like gelirse yarın Happy Wheels kanalı nasıl düşüyor? Nasıl düşüyor? Şıp diye düşüyor. on bin like gelmezse nasıl düşüyor? Böyle düşüyor. Böyle düşmesini istemezsin değil mi? Şıp diye düşse böyle daha. Dünyanın en fazla like almış Pogo map'i. Pogo Jump. Bakalım nasıl bir map. Noob. Kardeşim merhaba, benim adım Murtaza. Bedir kardeş, kafam niye oraya girdi benim? Oh, kafam kırılmazsa. Takkiyi bıraktık, sıkıntı yok. Orada bir sıkıntı yok. Better, good. Very good. Oğlum sen pro yok mu şurada? Bir dal pro ver bakayım abine hemen. Nice. En çok oynanmışları da oynayacağım. Böyle ortaya karışık bir çikolata yapacağız. At lan. Oğlum niye o kadar kolay ya? Bu niye o kadar? Are you Chuck Norris? No, I am, I am Eren Norris. Şimdi şuraya bir teknik geliştirmemiz lazım. Aha. Tekniğimizin ismi devam ki. Aha abi şöyle yılan yapıyorum bak. <laughs> Yılan yapa yapa gidiyorum abi. Hop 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 hop. E bu yalan. Bu yalan. Hadi buraya geçtim. Hacker God. Hack tanrısı diyor. Abi oradan geçilmez ki, şu küçük delikten geçebilir miyiz yani? İmkansız. Hadi ıı, yapabilirsin. Oha. <laughs> Dalga geçmiş şey komik çocuk. Bu dünyanın en çok oynanmış, en çok like almış bir video. Bu da dünyanın en çok oynanmış Pogo map'i. Oha, adam harita yapmış Rıza Babilikko. Murtaza şelalede gidiyordu. Oğlum millet ne güzel mapler yapıyor arkadaşlar. Sizlerden de bu tarz mapler bekliyorum. Bildiğiniz üzere iki üç videoda bir sadece hayran haritaları diyebileceğimiz sizlerden gelen mapleri oynuyorum. O yüzden mükemmel seksi maplerinizi bana atmayı unutmayın. Şuradan şöyle takla atarsam maşallah kardeşim. Şöyle uçarsam ah yeah. Ah benim kolum niye koptu ki şimdi? Benim neden kolum koptu? Buradan yukarı çıkış yok bence. Hı, oradan çıkış yok abi. Bence aşağıdan atlamamız gerekiyor ona. Ah ölme ölme, çok gençsin. Mağaranın içinde de diken alıp popoma sokmaya başardım ya. Her, her Pogo Jump'ta bana bir şey girmezse biliyorsunuz olmuyor. Bana bir şey girmezse Happy Wheels'ın yapımcısı beni arıyor. Eren neden sana bir şey girmiyor? Bak ah Jack Daniel ana. Uh. Oh yeah. Oh yeah. Uh. İşte bu. Aferin. Aferin Murtaza. Lan Murtaza sen gerizekalı mısın ya? Ben ten'deki map geldi lan aklıma, orada öyle bir şey var. Bu arada arkadaşlar Ben ten'in seri haline gelmesini istiyorsanız bildiğiniz onu çekmişim. Kanalın en çok izlenen videolarından. Benim yerine götüm patladı. İşte bu. Oha! Gördünüz mü oğlum? Şimdi ben neden bu kadar? Galiba arkadaşlar burada Minecraft'ta bir gönderme yapmışlar. Hani Minecraft Happy Wheels'ta olsaydı nasıl olur ya. Bak şurada diken vardı. Oraya oraya gir oraya girmiyorsun ya. Ha, şu tavandaki dikenleri çarpınca ölüyor muyuz? Ha, ölmüyoruz, tamam. Tamam, sakin.
Roma'dan kalmış bir mağara sanırım burası. Oha, örümcek ağları var. Ömürcek ağları var. Her yerim örümcek ağ. Şovu gördün mü peki? Hareket kes. Oğlum grafikleri çok güzel olmuş lan. Ama birkaç aksiyon. Oha! Topa döndüm. Galiba ben bir topum. Oyunda. <laughs> Tekte atlamam yok peki şuraya. Kafa üstü gireceğim lan. Al. <laughs> Ya yapma ya. Bir kere daha ata ateşlersin bence onu. Oh tamam ye. Güzel map'ti, güzel map'ti. Yapanın eline beline diline sağlık. Güzel map'ti. Grafikleri çok güzel. Pogo Fight Extreme. Bu nasılmış kanka? Pogo Fight Extreme. Justin Bieber mı? <laughs> Tövbe estağfurullah. Justin'cim bir S G yavrum bak. Senin kafanı. Arkadaşlar biliyorsunuz Pogo'da benim yeni bir taktiğim var. Önceden bakın taktiğim şuydu. Takla atarak vuruyordum. Oha yalnız o hareket neydi öyle? Benimle evlenir misin Murtaza? Artık taktiğim insanların şeyine vurarak. Gerizekalı Justin Bieber git şuradan ya. Allah Allah ya. Justin'cim yavrum bak. Oh be sonunda ha. Canımı alıp öyle gitti. Oha ne hareket çektim lan. Bakın taktik şart. Ay o balta bana girmesin de. Ya bu değil taktik. Ah tamam. Taktik her taktik her zaman gibi. İşte bu taktik. İnsanın şeyine kafa atarak arkadaşlar bakın. Mükemmel bir taktik değil mi ya? Yes. En son kafan koptu ama bu kadar da olur yani şimdi. Aa Pogo Fighter. Kimle fightlıyoruz kardeşim? Selamünaleyküm kardeşim, nasılsın? Kimle kapışacağız? Mahalle kavgası var dediler. Murtaza'yı aldı. Aa ananı al. Korktum ama şş. Noel Baba. <laughs> Noel Baba ne oldu lan sana? Arkadaşlar Noel Baba içkiye başlamış galiba. Hayır. Kardeşim. <laughs> Kanka nereden atacağını söylesen kaçarım ki ben. Ben gerizekalı değilim Cemşit. Cemşit. Şöyle zıplarsam kaçarım bence. Aha, oha kendi kafasına soktu lan kılıcı. Nasıl bir fantezin var senin kardeşim ya? Senin nasıl bir fantezin var peki Muhit Dişko? Tövbe estağfurullah. Oha! Ne oldu? Ne oldu lan öyle? <laughs> Salak mısın lan sen? Niye mızrağa kafa atıyorsun lan? Aha boss kimmiş? Boss'unuz gelse kaç yaza? Ananı avradını. Tövbe estağfurullah. Umuk Şişko Necatisi. Ödüm patladı lan burada. Güzel map'ti. Elinize sağlık, cebinize bereket. Pogo Fight Future. Oo, gelecekte bir Pogo Fight. Please kill them. You are the last of Pogo. Lütfen onları öldür diyor. Sen hayatta kalan son Pogo Fighter'sın diyor. Tamam amuca sen, aa, amuca resimmiş. Naked Glitches mı? Kim çıplak lan? Kim çıplak oğlum? I will be naked. You can stop us. Bize durduramazsın diyor. Ben çıplağım diyor. Bana ne? Çıplakmış. Ne yapayım? Ne yapayım? Ne oluyor lan bu? Çıplaksan bana ne lan manyak. I will kill you. Niye beni öldürüyorsun manyak kadın? Ha? Evlenebiliriz bence. Ama sana kafa atacağım ben şimdi gece. Hop. Aha götüme kılıç girdi. <laughs> Bana geri sorunu soktum za. We are too powerful. Aa, bunlar feminik galiba arkadaşlar. Erkek düşmanı. Ama normalde feminizm erkek düşmanı demek değil bu.
Bak erkek düşmanı değil dedim, giderek beni öldürdün. Terbiyesiz kadın. Seninle evlenmeyi düşünüyordum belki ben ha. Senin lanet. Çıplak olacak. Olun anasını satayım. Hepiniz çıplak olun. Niye biz burada kapışıyoruz? Murtazacığım bırak herkes istediği gibi soyunsun. Oy oy oy, çok güzel öldürdüm. Çok güzel öldürdüm. Daddy, daddy no. Kadın öldürmüş galiba bizim Muhittin Mahmut'la birlikte. Please stop them. They are attack sword throw. O onlar diyor bize kılıçla saldırıyor diyor. <laughs> And obstacle courses. Korseyle mi saldırıyorlarmış? Ha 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 diyor manyak kadın. Popoma kılıç girdi. Kabız gibi gidiyorum şu an. Belim patlayabilir her an. There is a glitter hole. There is a kingdom of glitter. Bu glitter ne ya bu? Bu glitter'a gitme yoluymuş. Ananı avradını, ölürsem var ya mezarıma gelmeyi istemem. Al işte bug'a girdim galiba. Ne oldu? Glitch. Ne oluyor lan burada? Aa! Niye öldürüyorsunuz oğlum bunları? Siz manyak mısınız ya? Naked glitch. Ya glitch'im niye çıplak oluyorsunuz ya? Buraya kadar geldim, ölmek istemiyorum. No, I'm a queen of Happy Wheels. Ben diyor Happy Wheels'ın kraliçesiyim diyor. Hayır, Happy Wheels'ın kraliçesi bir kere Monaco prensesi. Hay ananı, buraya kadar geldim öldüm ya. Neredesiniz? Nerede lan o queen? Ben diyordu bilmem neyin queen'iyim diyordu. Gel buraya gel. Sen kimin queen'isin lan Keko? Ya bu kadar kolaydı. Ana fikri anlayamaz. Anı güzel map'ti ama. Pogo Challenge Pro. Nasıl bir challenge olabilir kanka? How high can you jump? Ne kadar yükseğe zıplayabilirsin diyor. Oha. Oha, yüz kırk beş metre mi? Bunu nasıl yapmışlar lan? Hıa! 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 Yes, tamam. Kaç oldu? yüz yetmiş metre. Kaç yapmam gerekiyor lan? iki yüz on metre mi yapmış adam? Yuh, babanın gelmişi yani. Hı! Aa bence iyiydi bu. İyiydi bu. Hı! iki yüz on metre. John. John'u geçtim abi. iki yüz on metreye geçtim. Daha da yükselmez bence. Yok abi, daha çok zor. Aha, bacağım kırıldı. yüz doksan beş metre mi yapmışım? iki yüz on metre yapmadan bitirirsem bu olmaz. Nereye iki yüz on metre yapmış lan John Mack? John Mack'i geçtim ben. Oha! Kaç yaptım? What? iki yüz yirmi beş metre yaptım lan. Tamam, bence artık içinden geçtim bu oyun. Daha fazlası yapılamaz abi, imkansız. Beni geçen varsa kanalı veriyorum anasını satayım. iki yüz on beş metre yap. Pogo Fight Meme Editation. Oo, meme'ler bak bu güzel. Nasılsınız lan ha? Ya ölmedim. Oha, kafama balta yediğim halde ilk defa ölmedim. <laughs> Oha! Poker face. Gel lan buraya. Lan troll troll mrol dinlemem lan. Oy. Accepted. Challenge kabul edilmiş. LOL face'e tokatladım abi. Şurada kim var? Şey var bu bak. Rainbow Mouth var burada bak. Gökkuşağı ağzı Snapchat var. Gel buraya kardeşim. <laughs> Tek seferde iki tane gözüme girdi. Normalde hep giriyordu bildiğinizde. Bu sefer iki tane birden girdi. Şey oldu. Gel lan buraya, proymuş Keko. Senin pro olsan kaç lan troll face. Ne gibi çakallık yapacak çok merak. Tövbe estağfurullah ya. Korktum lan. Evet arkadaşlar, memeydi. Meme severiz. Mim tabii ki. <laughs> Meme sev meme de çok çok saçma oldu. Aha, M L G Irritation'da varmış. Pogo Fight M L G Get müzik mi? Ama dur, müziği nasıl get yapacağız? Müziği get yapamayız abi. Touch the button. Şuraya mı dokun diyor. Oha! Oha! Müzik verdi. Oh, Snoop Dogg. Smoke weed every day. Nasılsın adamım? Oo, Doge mu? Dogecoin severim seni. Panda Elsom. Gel buraya lan. Lol. Ver müziği, ver müziği. M L G guy nasıl kardeşim? Aha! H S çektim. Sen nasılsın lan Freddy? Bu arada arkadaşlar Five Nights at Freddy gelmesi istiyorsan bu videoya like atmayı sakın unutmayın. Yorumlara yazın. Sonic! Baya güzel yapmışlar. Böyle uğraşılmış mapler çok hoşuma gidiyor. Hope you liked it. Cidden Five Nights at Freddy's çeksek mi ya? Abi bilmiyorum. Çok isterseniz çekebilirim. Bu ne lan? İlk defa gördüm böyle bir şey. Bottle Fall. Ama Pogo Jump'lı. Oha güzel. Ha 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 ha. Lan rahatlatıcı. Ölürsem bu saatten sonra ebenize söverim ha. Çok rahatlatıcı lan. <laughs> Baya güzel, bunu sevdim. yüzde seksen sekiz impossible diyor. Oğlum sen Eren Baba'yı tanımıyorsun mu? Ha şu muhabbet. İşte şimdi geldim abi. Bu kadar basitti. Ah. Şöyle bir şey yapmamız lazım. Bak. Bir mantığı çözeyim. Hıa, git lan. Bu sefer oldu abi. Bu sefer oldu. Bu sefer olmuştu ki. Oldu mu lan bu sefer? Abi çok uzak. Hadi lan bu sefer oldu lan. Bu sefer... Oh! Kazandım. <laughs> Yarım kazandım olsun. Pogo Troll Level. Bakalım neymiş. Welcome to my troll level. Tamam, buradan nasıl çıkacağız? Wrong way, yanlış yol. Ha tamam, buradan gideceğim. Hard to climb with Pogo Man. Buradan diyor tırmanmak diyor Pogo ile diyor çok zordur diyor. Oğlum sen beni ya kardeşim korktum bir an, cidden öleceğim sandım. Solda bir şey var bence. Problem var mı lan diyor. Hayırdır lan diyor. Fail if you end in here. Eğer diyor başarısızsan buraya gir diyor. Girdim. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ana salağa bak. Bana direkt win verdi. Abi vermemiş. Oğlum sen var ya. Kanka win nerede? Niye dalga geçiyorsun benimle? Büyük jump. Ah ah. Bu, bunlar gerçek değil bence. Gerçek mi yoksa? Oha değilmiş. <laughs> Tamam abi dur. Sakin. Lan oğlum. Oradan tırmanacaktım ben. This is might get stuck <laughs> just one a few times. Ne oluyor lan şu an? Oğlum görünmez duvarların üstüne uçuyorum.
Oha oha, ne kadar güzel. Vay, cidden güzel bu. Pogo Pro iki. Tek de geçiyorum, iyi izleyin. <laughs> Bu muydu lan? dört nokta sekiz saniye geçtim, ağlayın. Pogo Pro üç, bak az öncenin üçüncüsüymüş. Hop. Aa, çözdüm, bir dakika. Oha. Ee, e, abi kalbim kalbim. Kalbim finish'e gelirse alırım abi. Kalbim finish'e gelse alıyordum. Oho, Dodge Master gördün mü sen? İşte bu sefer kazandım lan. Ah be, kafayı yiyeceğim. Abi taktım mı takıyorum bir de ben map'e. İşte bu be, işte bu be. Bu sefer kazandım abi. Kazandım. Yes. Eren Baba kaybetmez. Bir tane daha buldum Pokemon, adamlar arkaya müzik koymuş. Güzel. Sırf müzik dinlemek için girdim. Pokemon YouTube diyor abi. Hi play happy YouTuber, my name is Sam. Aa, adam YouTuber'lara özel map yapmış. Bize niye böyle map'ler yapmıyorsunuz? Arkadaşlar hemen kıskandım. Hemen aynısından bir tane yapalım. Ne olalım abi? Hadi Jelly'yi seçelim. Jelly olsun bakalım ne olacak. Oo, PewDiePie'den gidiyoruz. Too bad Peeps stop playing Happy Wheels. Ne Peeps? Niye PewDiePie'ye oynamaktan vazgeç dedi lan? Marketlar. Oha oğlum, kıskandım şu an ya. Adam özel map yapmış baba. Niye götün patladı lan? Diğerlerine bassam ne olacaktı? Arkadaşlar hemen hemen bize de bir tane lütfen. Bize, ben, benim de bundanım olsun. Bizim de bundanımız olsun lütfen hemen. Ha, hemen buraya getirdi. Diğerlerine gidemiyor muyuz abi? He, bir de onlara özel pogo yapmış burada. Vay anasını ya. Son action oynayalım, bitirelim abi. Pogo Date Ultra Deluxe'miş bunun ismi. Buradan şimdi hayatta kalıp kazanmaya çalışacağız. Tabii öyle bir şey mümkünse. Abi canlı inmek orada çok zor lan. Canlı inemezsin ki oradan. Oha! Oha! üç nokta otuz saniyede kazandım hem de dünyanın en zor Happy Wheels map'ini. Dur lan, son bir tane şey bir şey buldum. Jump al, jump abi. Bunu tam çözemedim ama. Bu ne abi? Oha, bu da çok zor lan. Oha, kazandım ama. Mükemmeldi, süperdi. Evet, bence bu kadar yeter arkadaşlar. Beni teşekkürler. Mükemmel Happy Wheels map'leri oynadık. Ben oynarken çok eğlendim. Pogo'ya doyduk. Hep Pogo Pogo istiyordunuz. Bence artık Pogo'ya doyduk. Daha çok Happy Wheels map gelmesi istiyorsanız bildiğinizde zaten bu hafta full Happy Wheels gelecek. Pazar gününe kadar her gün Happy Wheels gelecek. Bugün üçüncü günümüzdü. Hala abone olmasanız bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve bu videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.